Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşleştirme oyunu oynayacağız. Mesela <laughs> arkadaşlar, mesela bu kum peçetesi ihtiyacı var. Böyle bir şeye ihtiyacı var. Kediye fare ihtiyacı var. Evet arkadaşlar, birinci tur çok iyi gitti. Ama bu bok iğrençti arkadaşlar. Reklam geldi, ben durdurup geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şurada zaten önde balta var. Yani buna ihtiyacı var. Bu itfaiye bilemedim ama sadece o var. Neden? Aa, bu itfaiyeymiş arkadaşlar.
Bak bu sözümü aklında tut.
Neyse arkadaşlar, siz de izlersiniz belki.
İnsanlar yalandır. Duyuyor musun beni?
Videoyu atladım. Buna itfaiye şimdi oldu arkadaşlar. Nevbi alacağız. Şu kız. Tam tersini bunlarla tam tersini yapsaydık şey olurdu çünkü o kız. Evet, bu bunu. Şu, şu, şu. Umarım doğrudur. Evet, doğru çıktı. Evet. Ona bunlara ihtiyacı var. Aa, onlar şey gidiyor, arı. Ya bana ihtiyacı var. Oldu mu? Arkadaşlar yine doğru yaptık. Biz çok akıllıyız. Videoyu yaptık. Arkadaşlar reklamlara belki istemezsiniz. Güneş gözlüğü. Zeytin, buna da şey lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu bir uçak için. Bu da şey. Bu da karayolu. Bu da karayolu. İkinci sınıf falan nerede? Böyle karayolunda şey olan için. Bu bir hava yolu. Bu da karayolu. Evet, doğru bildik. Şu ne anlamadım.
Bu hayatta uğruna savaşacağım bir sen vardır.
Neydi? Bu.
Sen de beni.
Ya atladım. Bu biraz zor gözüküyor. Şu, şu, şu. Bu ne ya? Heh, bu. Çok saçma şu kulak. Neden? Şuna şu lazım. Şuna şu lazım. Şuna şu. Ya değil. Şunlar yanlış. Tam tersi.
Arkadaşlar şuna bu mu lazım? He arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Oyun konsoluna bu lazım. Bir de kulağa da şey lazım. Şimdi anladım ben. Bu şey. Bu bir sebze. Her şey bu sefer karşı karşıya oldu. Evet arkadaşlar, en iyi ne diyeceğim? En iyi böyle ya en iyi yapan en iyi eşleştiren en kazanır da bir videonun daha sonuna geldik. Ya bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 0 abone var ve hiçbir like atmıyor. Çünkü yeni açtım ben bu kanalı. Ne olur bana like atın. Evet, sizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.